Hiroşima'ya atılan atom bombasından yüz bin kat daha güçlü olduğu söylenen Vezüv Yanardağı'nın patlamasıyla yerle bir olan Pompei şehrini hemen hemen herkes duymuştur. Modern televizyonun bize Antik Roma hakkında öğrettiği bir şey varsa o da savaşmayı ve bütün gece parti yapmayı sevdikleridir. Netflix'in Roma dizisini ya da Starz'ın Spartakus'unu izleyen herkes Roma aristokrasisinin sekse, içkiye ve keyifçiliğe düşkün olduklarını bilir. Tarihin gerçekliği de bu düşünceden uzak değildir. Tarihçiler Pompei şehrinin milattan önce sekizinci yüzyılda oldukça ufak bir köy olarak bilindiğini söyler. Ancak Roma İmparatorluğu'nun hakimiyetine girdikten sonra Pompei'de Roma etkisi de oldukça artmıştır. Arkeologların iyi korunmuş şehir bloklarından anladıkları kadarıyla Romalılar milattan önce seksen dokuz yılında Pompei köyünü genişleterek küçük bir sahil kasabasından gerçek bir şehre dönüştürmüştü. On yıllar geçtikçe Pompei, Romalı aristokratların tatilleri için önde gelen bir yer haline gelmişti. Pompei, Roma'nın koşuşturmacasından ve karmaşasından uzaklaşmak isteyen zenginlerle dolup taştıkça hayat kadınları da akın akın şehri mesken tutmuştu. Modern teknolojiden yoksun antik Romalıların stres atma yöntemleri ya bir bara ya da herhangi bir genel eve gitmeye eğilimliydi. Antik Roma'da günümüzün aksine bir genel evi ziyaret etmek sadece yasal sayılmakla kalmıyor, aynı zamanda sosyal olarak da hoş görülüyordu. Bir fahişe kiralamanın sosyal damgası neredeyse hiç yoktu. Öyle ki Pompei'de genel eve gitmek, pazara gitmek ya da yeni kıyafetler almak gibi basit bir iş olarak görülüyordu. Pompei'nin hayat kadınları taş yataklı küçük odalarda çalışıyorlardı. Bu taş yataklar elbette konfor sağlaması için yapılmamıştı. Aksine müşterinin cinsel ilişkiden sonra rahat etmemesi ve iş bittikten sonra uykuya dalmaması için bilerek tasarlanmıştı. Oda duvarları genel ev müşterileri için bir tür menü görevi gören müstehcen eylemleri tasvir eden resimlerle süslenmişti. Bazı tarihçilere göre bu resimler genel evlerin bakir misafirleri için kullanım kılavuzu görevi görüyordu. Takip eden yıllar boyunca arkeologlar tarafından yapılan kazılar Pompei'nin resmi genel evini açığa çıkarttı. Bu yere Luna Par adı verilmişti. Luna Par, Pompei'de şimdiye kadar keşfedilen en büyük genel evdi. Zemin katta beş odası ve ikinci katta daha büyük beş odası daha vardı. Pompei çarşısı ile şehrin iç bölgesi arasında elverişli bir konuma sahipti. Zengin Romalıların günlük işlerinden sonra eğlenebilmeleri için faaliyet gösteren bu yerin tek ayırt edici özelliği büyüklüğü değildi. Pompei'deki genel evlerin hikayesi sizlere tuhaf ve eğlencelerle dolu gibi görünebilir. Ancak bu evlerin karanlık bir tarafı da vardı. Fuhuş yapan kadınlar fethedilen uluslardan getirilen ve kendi istekleri dışında bu mesleğe zorlanan köle kadınlarla doluydu. Bu kadınlara yaptıkları iş karşılığında hiçbir ödeme yapılmazdı ve hayatlarını bu genel evde hizmet verdikleri odalarda geçirirlerdi. Bu odalar bir evden çok hapishane hücrelerine benziyordu. Penceresiz ve rutubetle dolu yerlerdi. Erkeklerin bu kadınlara gitmeleri kabul edilebilir olsa da fahişeler için durum öyle değildi.
Kadınlar bu mesleğe girdiklerinde ya da girmeye zorlandıklarında toplum tarafından dışlanıyorlar ve hiçbir yere kabul edilmiyorlardı. Bu da onları düşük bir sosyal sınıfa hapsediyordu. Pompei'deki günümüz turizm işletmeciliği antik kentin bu yönünden dolayı utanç duymaktan oldukça uzak. Aslında Lunapark'ın tüm bu yönleri Antik Roma'nın diğer genelevleriyle de benzerlik göstermektedir. Günümüze ulaşan ateşli fresklerin büyük çoğunluğu Pompei'dendir. Çünkü şehir lavların ve küllerin etkisiyle bin yıl boyunca çok iyi korunmuştu. Fuhuş Antik Roma kültüründe o kadar yaygındı ki Latin edebiyatında da bu eyleme bolca atıfta bulunulmuştu. Birçok Antik Roma şiirinde fahişelik tasvir edilmişti. Ayrıca bu sapkın mesleğe sahip kişiler sadece kölelerle ya da geçimini sağlamak isteyenlerle sınırlı değildi. Ünlü Roma aktörleri ve gladyatörler de sıklıkla ek iş olarak fahişelik yapıyorlardı. Meslekleri onları cazip kıldığı için bu işi oldukça karlı buluyorlardı. Ortalama bir Romalı cinselliğe ne kadar açık olursa olsun bazıları yine de sınır çizgisini çekecek bir yer bulmuştu. Antik Romalı tarihçi, senatör ve filozof olan yaşlı Cato, konu erkeklik olduğunda her iyi Romalı erkeğin belirli bir standartla sınırlı tutulması gerektiğine inanıyordu. Erkek erkeğe ilişkilerin kesinlikle yasaklanmasını savunuyor ve bu eylemi utanç verici bulduğunu her senato toplantısında açıkça dile getiriyordu. Ancak Cato'nun tüm ısrarına rağmen bu lanetlenmiş ilişkiler asla durmayacaktı. Aslına bakarsanız Roma İmparatorluğu söz konusu olduğunda tartışılacak çok şey var. Sizce tüm zamanların en büyük imparatorluğu gerçekten de Roma mıydı? Çöküşün asli nedeni neydi? Aşırı genişleme mi ya da şu sinir bozucu Galyalılar mı? Belki de üçü birden, ne dersiniz? Yine de tartışamayacağımız bir şey varsa o da Romalıların nasıl keyifli vakit geçireceklerini iyi bildikleridir. Yeni tarih videolarından haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.